Çengelköy'deki evimi yaptırırken bir inşaat malzemesi satan adamdan malzeme alıyordum. O gün onu çok dertli gördüm. Hayrola dedim. Dedi ki çekim var, ödeyemiyorum. Protesto olacağım, sıkıntıdayım. Onu teselli ettim. Dedim ki servet cehd ile değildir. Bu alemde cehd ile olan ilimdir. Varlıklar iki kategoridir. Birisi kesbidir, birisi hasbidir. Kesbi olan kısım insan iradesine taalluk eder. Hasbi olan iradeyle alakası yoktur. Sağlık hasbidir, Allah vergisidir. Cesaret Allah vergisidir. Allah sana cesaret hissini, kabiliyetini vermediyse sen onu kazanamazsın sonra. Zeka hasbidir. Zekayı pazardan alamazsın. Doğuştan beyninde bir aksaklık olur, deli doğarsın. Oligofreni hastalığı, doğuştan geri zekalı. Çok doktorlar bilir. Bunu telafi etmek mümkün değildir. Allah'ın vermediğini hiçbir beşeri varlık veremez. Bunlar kesbidir. Hasbidir. Kesbi olan nedir? Kesbi olan ilimdir. Hasbi olanların bazıları da kesp vasıtasıyladır. Yani kesbi olacak, çalışacaksın ama bu senin çalışmanın neticesi mutlak müsbet olur bir şey değildir. Allah senin sayine belli bir neticeyi takdir etmiş ise işlerin yolunda gider. Bunu teselli ettim. Servet kesb ile değildir. İlahi takdirledir. Kesb buna bir bahanedir sadece. Dedi ki çok doğru söylüyorsun. Bu Kirazlıtepe'de oluyor. Kirazlıtepe, ben yetmişli yıllarda Beylerbeyi'nde otururken Kirazlıtepe'den inenler ayakları çamurdu. Yol yoktu. Bir orada gece kondulaşma başladı, birbirlerini gösterdiler. Dedi ki bizim dedi buraya ilk gelenlerdeniz. Yazın köye gittiğimiz zaman bir komşu bize diyordu ki yahu beni de alın İstanbul'a. Biz de ona diyorduk ki sen her sene bunu diyorsun da bu böyle söylemekte olmaz. Neyin var neyin yok satar savarsın. Gelirsin bize dersin ki benim şu kadar param var, bana bir iş gösterin yapayım. Bir yer gösterin alayım.
Bir iki böyle söyledik, bir adam bir gün dedi çıktı geldi. Şu kadar param var, bana bir iş gösterin yapayım dedi. Bak dedi, şurada bir bina var. On kat arsaydı. Şurayı al dedik. Ya ben koca çiftlik sattım da bu şu bir dönüm yerimi alacağım dedi. Kendi görüşüne göre köyden gelmiş adam, tuhaf, bu kadar yere ben bu kadar para vereceğim. Aklı kesmedi. Şurayı al dedik, almadı. Burayı al dedi. Bu adam gitti dedi. İstanbul'un dışında iki yüz dönüm dağ bayır bir yer aldı. Biz bunu kınadık. Dedik ki ulan köyde ayağın çamurdan kurtulmuyordu. Burada da aynı işi arzu ettin. İnekler aldı. Koyunlar aldı. Orada hayvancılık yapıyor. Bundan çok alay ettik. Dalga geçtik dedi. Bir gün oradan tem yolu geçti. Arazisinin tam ortasında. Bizim servetimizin on katı istimlaktan para aldı. Yolun sağındaki solundaki yerlerde iskana açıldı. Bir müteahhit anlaştı kendisine yüz daire verdi dedi. Ben hayatım boyunca bu malzeme satıcılığında yüz daire değil on daire bile kazanamam. Her bir günde trilyoner oldu dedi. Şimdi biz de böyle sıkıştığımız zaman ondan para istiyoruz. Gene düşünüyorum da utanıyorum, herifle çok alay ettik. Şimdi bu adam bu servet aklını mahsulü mü? Nasip işte. Zenginlerin çoğu böyledir. Aydın Doğan benim talebelikten arkadaşımdı. Fatih'te kayınvalidesine bir daire aldı. Babası Sirkeci'de otomobil parçacılığı yapardı. on bin lira senedi vardı, ödeyemedi, bana geldi. Sonra nasıl zengin oldu anlatmak istemiyorum. Çünkü çok aleyhine. Haram helal ver Allah, yiyemesem al Allah mantığıyla yürüdü. O zannediyor ki ben abad oldum. Dünya planında malın bir emanetçisi oldu. Mirasçılar sevinecek. Bunu kazanmak için kullandığı usul, tatbik ettiği uslup, yürüdüğü yol itibariyle ahiretini mahvetti. yirmi senedir görmedim kendisini. Görsem diyeceğim ki, sen şu servetin hepsini hayra sarf etsen, işlediğin cinayetlere kefaret teşkil etmez. Sen şimdi kar mı ettin? Talebelikte bizimle birlikte ehli küfre karşı mücadele eden bir adamdın.
Çok değil, seksen senesinde Milli, Milliyet Gazetesi'ni aldığı zaman bana adam gönderdi, ben bu gazeteyi muhafazakar bir gazete yapacağım. Ne düşünüyor diye biz rapor verdik seksen senesinde. Ben vatandaşlıktan atılmış olarak Frankfurt'ta yaşıyordum. Şimdi bana selam vermeye bile korkar sokakta görsün. Kendisini kullananlar muahaze eder bana selam verdiği için. Ne oldu şimdi? Kar mı bu? Akıllı adam odur ki benim yaşıma kadar gelene kadar değil, ben binlerce adamın ölümüne şahit oldum. Benim çocukluğumda mahallemde tanıdığım adamların hiçbiri hayatta değil. Hiçbiri. Sizin en genciniz bile bu yaşa gelene kadar yüzlerce adamın ölümüne şahit olmuştur. Nereye gidiyor bu adamlar? Nereye gidiyor? Kundakta ölen bile var. Bu alem görünenden mi ibaret? Görünenden ibaret olmadığını anlaman için çok basit. Allahu Azimüşşan bize ahiret alemine intikal edebilmemiz için bu alemde bazı ipuçları halk etmiştir. Mesela ahiret ahvalini kavrayabilmemiz için bize rüya vermiştir. Rüyada bir anda bir yerde olursun, bir anda başka bir yerde olursun. Hayatta gerçekleşmesi imkanı olmayan şeyleri rüyada yaşarsın.